8. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda da Kahramanmaraş Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çalışma sorularıyla karşınızdayız. Birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki 3x3'lük tabloda satır ve sütunların dışındaki sayıların birden farklı çarpanlarından bazıları karşılarındaki sütunlara ve satırlara her satır ve sütunda bir sayı bir kez kullanacak şekilde yazılacaktır. Bakın örnekte var. Mesela 18'in sadece 9'a 2'yi kullanmışlar. 15'in 3 ile 5 aynı zamanda satır ve sütundakilerin aynı olması gerekiyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi sevgili öğrenciler bakın burada 10 ile 15, 12'nin ortak olan çarpanlarını bulmamız lazım. Bakın 15 ile 12'de 3 ortak. O zaman B yerine ben 3 yazabilirim. B yerine 3 yazdığım zaman buraya 5 yazabilirim. Bakın buraya 5 yazabilirim. Çünkü 10 ile 15'in çarpanı. Buraya da 15'i yazabilirim. O halde buraya 15 yazınca buranın 30 olması için buraya 2 yazabilirim. Çünkü 2 hem 30'un hem 6'nın bir çarpanı. Buraya da 3 yazabilirim. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi toplamlarını sorduğu için de 3 artı 3 artı 2'den aradığımız cevap 8 ile A şıkkı olur. Evet, gelelim ikinci soruya. Yukarıdaki şekilde yan yana dizilen ardışık iki kutu arasındaki mesafe 1 metreden fazladır. Ayrıca ardışık iki kutu arasındaki mesafe kutu üzerinde yazan iki sayı ile de metre cinsinde aralarında asaldır. Buna göre kutular arasındaki mesafenin toplamı en az kaç metredir diye soruyor. Bakın 1 ile 2 arasında 1 metreden fazla aralarında asal olacak şekilde bakın 3 yazabiliriz. 2 ile 3 arasında 2 ile 3 ile aralarında asal 5 yazabiliriz. 3 ile 4 aralarında asal yine 5 yazabiliriz. 4 ile 5 arasında da aralarında asal 3 yazabiliriz. O halde 5 artı 5 artı 3 artı 3'ten aradığımız cevap en az dediği için 16 ile B seçeneği olur. Gelelim üçüncü soruya. Aralarında asal iki pozitif tam sayıdan birinci sayının 3 katı ile ikinci sayının 2 katının EBOB'u 6 olduğuna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi sayılara ben A ile B dersem sevgili öğrenciler. Bakın birincinin 3 katı 3A, ikincinin 2 katı 2B. Bunların EBOB'unun 6 Olduğunu söylüyor. Şimdi bunların EBOB'larının 6 olması için tam tersi bunun en az 2, B'nin de en az 3 olması gerekir. Bize toplamlarının en az kaç olduğunu soruyor. O zaman 2 ile 3'ü toplayıp aradığımız cevaba 5 diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Bakın şekilde içerisinde defne yağı oranı %60 ve bir kalıbı 10 TL olan 200 gramlık defne yağı oranı %40 ve bir kalıbı 8 lira olan 180 gramlık birer kalıp sabun gösterilmiştir. Bu iki sabundan farklı miktarlar Serdar her iki sabun türünden defne yağı miktarları eşit oluyor. Buna göre Serdar'ın aldığı bu sabunlar için en az kaç TL ödemiştir diyor. Şimdi defne yağının miktarı eşitse önce biz defne yağı oranını bulmamız gerekiyor. Bakın 200'ün %60'ını buluyoruz. %60 defne yağı oranı varmış çünkü. Bakın sıfırları attım. 120. Bakın bunda 120 gram var. Diğerinde ise 180'in %40'ına bakıyorum. 2 0 attım. 18 ile 4'ün çarpımı da 72. Şimdi eğer defne yağı miktarları eşitse benim 120 ile 72'nin ekokunu bulmam lazım. Bakın 120 ile 72'nin ekoku 2'ye bölelim 60, 36, 2'ye bölelim 30, 18, 2'ye bölelim bakın 15, 9, 3'e bölelim 3, 5, bir 3'e daha bölelim 1, bir de 5'e bölelim. Bakın bunları çarptığımız zaman 8, 24, 72, 360 olmuş oluyor. Şimdi 360 gramda defne yağını eşitlediğimize göre şimdi birincisi için kaç kalıp gerektiğini bulalım. 360'ı 120'ye bölüyorum. 3 kalıp. Her bir kalıpta 10 TL olduğu için 3 ile 10'u çarpıyorum, 30 TL. Diğerinde de 360'ı 72'ye bölüyorum. 5 kalıp. Tanesi 8 lira olduğu için de 5 kere 8 40 TL. İkisini topluyorum. O zaman aradığımız cevap 70 TL ile C seçeneği olur. Beşinci soru, yarıçap uzunluğu R olan çemberin çevresi 2 pi R'dir. Bakın iki tane dişli vermiş. Birinin yarıçapı 15, diğerinin yarıçapı 10. Diyor ki A noktasındaki iki diş tekrar aynı noktada denk gelene kadar küçük olan dişli çark en az kaç tam tur dönmüştür diye soruyor. Şimdi o zaman bunların bizim neyini bulmamız lazım? Çevresini bulmamız lazım. Bakın 2 çarpı 3 çarpı 15'ten bunun çevresi 90.
Burada ise 2 çarpı 3 çarpı 10'dan bunun çevresi 60. Şimdi o zaman benim 90 ile 60'ın aynı noktada denk geldiği için ekokunu bulmam lazım. Bakın 90 ile 60'ın ekoku 180'e eşittir. Şimdi bana küçük dişliyi soruyor. Küçük dişli 60'tı çevresi. O zaman 180'i 60'a böldüğümüzde küçük olan 3 tur dönmüş olur. Geldik 6. soruya. Bakın boyalı olmayan karenin içerisinde 1'den 9'a kadar olan sayılar birer defa yazılacak. Büyük karenin dışındaki sayılar karşısındaki satır ya da sütundaki rakamların çarpımına eşit olacak. Buna göre A ile B sayılarının EBOB'u kaçtır diye soruyor. Bakın 42 ile 30'un 6'da eşitleyebiliriz. O zaman bunu 6 dersek buranın da 7 olması lazım. Çünkü 6 kere 7 42. O zaman burası 3 olur. Burası 2 olur bakın. Buraya kadar hallettik. 72'de ise 8 ve 9 var. Bakın 32'de de 8 ortak. O zaman buraya 8, buraya 9 diyebiliriz. Bura 32 olması için buraya 4 diyebiliriz. Geriye 1 ve 9, 1 ile 5 kaldı. O zaman buraya bakın mecbur 5 diyeceğiz 30 olması için. Buraya da 1 diyeceğiz. O zaman B 5 ile 4'ün çarpımı 20. A ise 2 ile 9'un çarpımı 18 olacak. Şimdi bize 18 ile 20'nin ekokunu sorduğu için bakın bunlar ortak 2'ye bölünür. O halde bu sorunun EBOB'u 2 olmuş olacak. 7. soru A, B, C birbirinden farklı doğal sayılardır. EBOB'larını vermiş. A, B, C en az kaçtır diyor. Şimdi EBOB'ları 1 ise burada mesela A'ya 1, B'ye 2 verebiliriz. Bakın A'ya 1, o zaman burada B 2. Burada EBOB'un B ile C'nin EBOB'unun 2 olması için o zaman C'ye en az 4 verebiliriz bakın. O zaman A1, B2, C de 4. Topladığımızda da aradığımız cevap 7 ile C seçeneği olur. Evet, geldik 8. soruya. Bakın yükseklikleri 220 santim olan bu iki dolaptan birisi yüksekliği 20, ikincisinin 24 olan çekmeceler alt taraftan başlayarak arada boşluk olmayacak şekilde konulacaktır. Her iki dolaptaki çekmeceler aynı hizaya denk geldiklerinde, işte sihirli sözcük bakın yine burada aynı hizaya denk gelmesi. O zaman bizim 20 ile 24'ün ekokunu bulmamız gerekiyor. Bakın 20 ile 24'ün ekoku 120.
Demek ki çekmecelerin yükseklikleri 120 santimetre olacak. Dolabın tamamı 220 santimetreydi. O zaman 220'den 120'yi çıkardığımızda aradığımız cevap 100 santimetre ile C seçeneği olacak. Evet, A ve B aralarında asal iki basamaklı sayılarmış. A ve B sayıları toplandığında sonucun en büyük asal çarpanı 19'muş. A sayısından B sayısı çıkarıldığında bulunan sonuç en küçük iki basamaklı rakamları farklı asal sayıdır. Bakın, en küçük iki basamaklı rakamları farklı asal sayımız 13'tür. Demek ki sayıların arasındaki fark 13 olacak. Hemen şıklarda farkları 13 olmayanları atabiliriz bakın. 35'ten 14 çıkarsa 21 attık. Bu 13. Bakın bu da 13 değil. Şu ikisi 13. A ve B sayıları toplandığında da sonucun en büyük asal çarpanı 19'muş. Bakın bunu topladığımızda 41 yapar. Bunu topladığımızda ise 57 yapar. 41 kendisi zaten asal sayı. O yüzden en büyük çarpanı 19 olmaz. 57'nin ise bakın 19 çarpı 3'ten asal çarpanı 19 var. O yüzden aradığımız cevap B seçeneği olacak. 10. soru, elektriklerin kesileceği uyarısını duyan Mehtap Hanım marketten uzunluğu 2 üzeri 8 mm olan bir mum alıyor. 15 dakikada 2 üzeri 3 mm erimekte. Saat 9.30'da elektrik kesildiğinde mumu yakan Mehtap Hanım 23.30'da elektrikler geldiğinde yanan mumu söndürüyor. Son durumda kalan mumun uzunluğunun eriyen mumun uzunluğuna oranını soruyor. Bakın 9.30'dan 23.30 yani 11.30'a kadar 2 saat geçmiş. Yani 120 dakika. O zaman 120'yi bir 15'e bölelim. Bakalım kaç tane 15 dakika var? 8. Yani 2 üzeri 3. Her 15 dakikada bir 2 üzeri 3 milimetre eridiğine göre o zaman çarpıyorum. Demek ki bizim eriyen mumumuz 2 üzeri 6 eriyen. Şimdi bir de kalan mumu bulacağız. Tamamı 2 üzeri 8'di. O zaman 2 üzeri 8'den 2 üzeri 6'yı çıkarmam gerekiyor. Çıkarma işleminde taban ve üstlerin aynı olması lazım. 2 üzeri 8'den 2 tane 2'yi dışarıya veriyorum bakın. Bu şekilde yazabilirim. Bakın bu 4 tane 2 üzeri 6'dan bir tane 2 üzeri 6 çıkarsa kalan mumumuz da 3 çarpı 2 üzeri 6. Bu da kalan mum. Şimdi bize bunların oranını soruyor. O zaman 3 çarpı 2 üzeri 6'yı 2 üzeri 6'ya bölüyorum. Bakın 2 üzeri 6'lar sadeleşiyor. O zaman aradığımız cevap 3 ile B seçeneği olmuş oluyor.
11. soru. Tuğba öğretmen eş büyüklükteki 6 kağıda üslü ifadeleri yazmış. İkişerli gruplara ayırıp her gruptaki sayıyla birbiriyle çarpmalarını istemiş. Çarpma işleminin sonucu her grup için eşit olduğuna göre 3 üzeri 6 ifadesiyle aynı grupta olan sayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi baktığımızda çarpımlarının eşit olması gerekiyor. Bakın burada 3 üzeri 6, 3 üzeri eksi 1. Bakın şunların çarpımı 3 üzeri 5. Şunların da çarpımı 3 üzeri 5. O zaman bunların da çarpımı 3 üzeri 5 olacak. 3 üzeri 6 ile bakın eş olan 3 üzeri eksi 1 olduğu için de cevap B seçeneği olacak. İkinci soru, bakın önce bir bilgi veriyor. Bir küpün yüzey alanı 6 tane kareden meydana geldiği için 6A kare. Bir kenar uzunluğu 3 üzeri 4 cm olan küp şeklindeki kutunun bütün yüzeyleri kaplanarak hediye paketi şekline getirildiğine göre bu iş için kullanılan cildin alanı en az kaç santimetre karedir diyor. O zaman formülümüzü kullanacağız bakın. 6 çarpı 3 üzeri 4'ün karesi. Bakın buradan 6'yı 2 çarpı 3 diye yazabiliriz. Bu da üstün üstü olduğu için çarpılır. Bakın burada bunların üstleri toplanır. O zaman cevabımız 2 çarpı 3 üzeri 9 olacak. Yani C seçeneği. Geldik 13. soruya. Bakın bilgi vermiş. 1 TL 100 kuruş. Ali Bey'in bahçesinde her sırada 16 ağaç olmak üzere 25 sıra ceviz. Her ceviz ağacına ortalama 2 üzeri 12 tane ceviz var. Cevizlerin tanesini de 40 kuruştan sattığına göre ceviz satışından kaç lira elde edilir diye soruyor. Bakın şimdi 16 ağaç var bir sırada. Toplam 25 sıra var. Her bir ağaçta 2 üzeri 12 tane ceviz var. Ve bunlar 40 kuruşa satılıyor. Ama TL olarak soruyor. O zaman ben bunu 40 bölü 100 diye de yazabilirim. Bakın sadeleştirme yapıyorum. Şurada 4 kalıyor. 4 ile de 16'yı sadeleştirebilirim. Bakın burasını şimdi bu şekilde yazarsak 4'ü 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 12, 40'ı da 8 çarpı 5'ten 2 üzeri 3 çarpı 5 diye yazabilirim. Bakın üstleri topluyorum. 12, 15, 17. O zaman 5 çarpı 2 üzeri 17 TL kazanması gerekiyor. Aradığımız cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soru. Bakın eğer daire olursa içindeki yazan sayının karesini al. Üçgen olursa küpünü al. Kare olursa eksi dördüncü kuvvetini al. Verilen ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 1 bölü 32 ben 2'nin eksi 5. kuvveti diye yazabilirim. Bakın dairenin içinde, o zaman karesini alacağız.
Üstün üstü olduğu için üstleri çarpıyorum. 2 üzeri eksi 10. Sonra üçgenin içinde olduğu için kübünü alacağım. Çarpı 3. Yani 2 üzeri eksi 30. Sonra karenin içinde olduğu için eksi 4. kuvvetini alacağım. O zaman cevabımız 2 üzeri 120 ile D seçeneği olacak. 15. soru. Bakın 5 tane yüzücünün yarıştığı bir olimpik yüzme havuzu. Yusuf 12,6 saniye derecesiyle birinci. Göktuğ ise 13,86'lık derecesiyle sonuncu olmuştur diyor. Buna göre diyor saniyeciden çözümlenmiş hali verilen derece hangisi diğer yüzücülerin yarışı bitirme derecesinden biri olamaz. Demek ki diğerlerinin bu iki sayının arasında olması gerekiyor. Şimdi bunları bulmamız lazım. Bakın 10 üzeri 1 1, birler basamağı da 2, yani bu 12 tam %6. Bakın 12 tam %6. Bu bakın olamaz. O yüzden cevap direkt Adana diyoruz. Şunlara da bakalım isterseniz. Bakın bu 12 tam %90. Bakın bu bunların arasında. Bu 13 tam %68. Bakın bu da bu ikisinin arasında. Bu ise 13 tam %79. Bakın bu da bu ikisinin arasında. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacak. 6'da 15'e benzer bir soru. Temmuz 2019'da Finlandiya'nın Tampere kentinde düzenlenen Down sendromlu Avrupa Atletizm ve Masa Tenisi Şampiyonası'nda sahaya çıkan Down sendromu sporcu Ali Topaloğlu gülle atma yarışmasında attığı 10.96 metre ile bu alandaki dünya rekorunu kırarak Avrupa şampiyonu olmuştur. Buna göre aşağıdaki metre cinsinden çözümlenmiş hali ve atışa hangisi bu yarışmada atılan atışlardan biri olabilir diyor. Şimdi eğer 10,96 ile Ali birinci olduysa o zaman diğerlerinin 10,96'nın altında atmış olması lazım. Çünkü üstünde atarsa birinci olacaklar. Şimdi bakalım şıklarımıza. Bakın bu 11,9. Bakın bu 10,96'dan fazla. O zaman bu değil. Buna bakalım. 20,96. Bakın bu da 10,96'dan büyük. Bu da değil. Bu 19,062. Bakın bu da 10 tamdan büyük.
Buna bakalım. 10,198. Bakın bu 960, bu 198. Bu az. O yüzden aradığımız cevap Denizli olacak. Geldik birinci bölümün son sorusuna. 2-17 soru şeklinde yapacağız videoyu uzun olmasın diye. Dünyanın yaklaşık olarak nüfusu 7,5 milyardır. Bu arada milyarda 9 tane sıfır var. Dünya nüfusunun yaklaşık olarak %20'si Çin'de yaşamaktadır. Çin'in nüfusunun bilimsel olarak gösterimi nedir diyor. Şimdi o zaman ben 7,5 çarpı 10 üzeri 9 ile %20 bakın 20 bölü 100'den 1 bölü 5'tir. Yani 7,5 ile bakın 1,5'u 5'i sadeleştirirsem direkt cevabım 1,5 çarpı 10 üzeri 9 olur. Bu da zaten bilimsel olduğu için aradığımız cevap C seçeneği olmuş olur.